4 sıra boyunca 30 sık iğne olarak ördüm. 1, 2, 3, 4. Şimdi 37. sıraya geçiyorum. 37. sıramızda 4 tane örüp bir tane azaltıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bir tane de azaltacağım şimdi. İpim ayrıldı. Bu sırayı 4 sık iğne bir azalt şeklinde sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. 3, 4. İkinciyi yaptım. 6 kere tekrarlıyoruz bunu. 4 ördüm, bir azalttım. Sıramı tamamladım. Yalnız arkadaşlar ben burada bir hata yaptım. Onu da size belirtmek istiyorum. Hata değil aslında, yanlışlık oldu. Yanlış söylem oldu. 6 kere tekrarlayacağız demiştim. Bu eksiltmelerimizi 5 kere tekrarlıyoruz. O yüzden 5 kere tekrarlamış olduk. 4 ördük, 1 azalttık. 5 kere tekrarlamış olduk. Elimizde 25 tane sık iğnemiz var. Şimdi 38. sıradayım. 38 ve 39. sıraları da artırma eksiltme yapmadan dümdüz örüyoruz. 25 sık iğne olarak. 2 sıra boyunca ördüm. 25 sık iğne olarak 38 ve 39. sıraları. 40. sıraya geçiyorum. 40. sırada da 3 tane örüp bir tane azaltacağız arkadaşlar. 1, 2, 3. Bunu da 5 kere tekrarlıyoruz gene sıra sonuna kadar. Bundan sonraki sırayı da elimizde 20 ilmek kalacak. 20 tane sık iğne kalacak. Bundan sonraki sırayı da 20 sık iğne olarak öreceğiz ve bitireceğiz arkadaşlar. Burayı öreyim ben. Son sırada görüşürüz. Evet, son sıramı da ördüm. Bitirdim. 20 tane sık iğne ördüm 41. sırada. Ve şimdi bitiriyorum arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Kafada bırakacağım dikmek için ipi.
Onun için böyle kestik. Ben zaten içini doldurmuştum. Birazcık daha dolduracağım. Şimdi kafayı örmeye geçebiliriz. Kafaya sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkamızı yaptık. İçine 8 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İpimizi, halkamızı birleştirelim. İyice sıkıştırmadan şurayı da birleştiriyorum arkadaşlar. Daha sonra iyice sıkıştırıyorum. Evet, şimdi iyice sıkabiliriz ve sihirli halkamız hazır. İkinci sıramızda her zaman olduğu gibi 8 tane artırma yapıyoruz. 16 tane sık iğnemiz olacak. Her ilmeğe çift batarak bu sırayı tamamlıyoruz. Üçüncü sıraya geçiyoruz. Üçüncü sıraya geçerken ilmek belirleyicimizi koyuyorum ve bu sırada da bir örüp bir artırıyoruz. 8 kere bu işlemi tekrarlıyoruz. Dördüncü sıraya geçtim. Dördüncü sırada da 2 tane örüp bir tane artırıyorum. Yine 8 kere tekrarlıyoruz bu işlemi. 2 örüyoruz, bir artırıyoruz. 5. sıradayım. 5. sırada bir tane örüyorum, bir tane artırıyorum. Daha sonraki ilmeklerimi 3 tane örüp bir tane artıracağım. 2, 3 ördüm. Bir tane artırıyorum. Bunu daha önceki videolarımı izlediyseniz artırmalar hep aynı yerlere gelmesin diyerekten bu şekilde örüyorum arkadaşlar. Bu sırayı da başta bir örüp bir artırdık. Kalan kısımları 3 örüp bir artıracağız. Sonda kalan 2 tane sık iğnemizi de örerek sırayı bitireceğiz. 6. sıradayım. 6. sırada 4 tane örüyorum. 2, 3, 4 ördüm, bir artırdım. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. 8 kere tekrarlıyoruz. 7. sıraya geçtim. 2 tane örüyorum baştan. Bir tane artırıyorum. Daha sonraki ilmekleri 5 tane örüp bir tane artıracağım. 2, 3, 4, 5 ördüm. Bir artırıyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Sonda kalan 3 tane ilmeğimizi de örerek sıramızı tamamlayacağız. 8. sırayı da artırma eksiltme yapmadan 56 sık iğne olarak öreceğiz. Çünkü bu sırayı tamamlanınca elimizde 56 tane sık iğnemiz olacak. 8. sırayı da 56 sık iğne olarak öreceğiz. 9. sıraya geçiyorum. 9. sırada da 6 tane sık iğne örüp bir tane artıracağım. Bunu da yine 8 kere tekrarlayacağım. 4 oldu. 5 ve 6. Sıra sonuna kadar 6 tane örüp bir tane artıracağım. 9. sırayı örüyorum. 10. sıra ve 25. sırada dahil olmak üzere bundan sonraki sıraları 25. sırada dahil olmak üzere 16 sıra boyunca 64 sık iğne olarak öreceğiz. Dümdüz, yani artırma eksiltme yapmıyoruz. Bu sırada 6 örüp bir artırdığımızda sıra sonuna kadar elimizde 64 tane sık iğnemiz olacak. 16 sıra boyunca 64 sık iğne olarak örüyoruz. 16 sıra boyunca 64 sık iğne olarak ördük. Sayıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 sıra. Şimdi bu aşamada gözleri takacağız arkadaşlar. Gözlerin yerini şu şekilde belirledim ben. Siz de başlangıç noktasından şöyle, eğer ilk defa yapacaksanız, elinizde tarif yoksa kendiniz ayarlamak durumunda kalacaksanız bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle ikiye katlıyoruz. Tam ortayı buluyoruz ve iki kenara eşit miktarda sık iğne bırakarak gözlerin aralığını kendimiz tayin ediyoruz. Ne kadar aralıkta olmasını istiyorsak o şekilde gözlerini takıyoruz. Şimdi Hulk'un gözlerini de takalım bu aşamada.
Başlangıç noktasından itibaren 17. ve 18. sıraların arasına takıyoruz gözleri. Şu en baştaki başlangıç noktasında sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 ve 18. sıraların tam arasına takıyoruz gözleri ve gözlerin arasında şu şekilde 12 tane sık iğnemiz var. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yani burada gözleri taktığımızda arada 9 ya da 10 sık iğne kalacak arkadaşlar. Göz takarken buna da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü gözü buraya taktığımızda göz 2 tane sık iğneyi daha şu şekilde kaplayacaktır. 12 milim göz kullanacağım. Daha küçük gözler tabi sadece bir sık iğneyi kaplıyor şu şekilde. Şimdi gözlerimizi takalım. İlk önce şuraya ilk gözümüzü takıyoruz. Şöyle bir yerini belirledikten sonra birazcık daha şöyle genişleteceğim. Büyük gözlerin arkaları da kalın olduğu için biraz zor oluyor. O yüzden genişlettim arkadaşlar. Arkasını da takıyorum. Şu şekilde. Onu sağlamlaştıracağım şimdi. Şimdi diğer gözü takıyoruz. Burayı da biraz daha genişletelim. İyice gözümüzü yerleştiriyoruz ve arkasını da takıyoruz. Şimdi size söylemiştim arada 9 ya da 10 sık iğne kalacak diye. Bakın gördüğünüz gibi bizim taktığımız nokta şurasıydı ve 2 tane sık iğneyi kapladı. Arada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sık iğne kaldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. İkişer tane sık iğneyi bu göz kapladığı için göz takarken bunlara da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi gözleri taktıktan sonra arkalarını sağlamlaştıracağım. Bir tanesini göstereyim ben size. Her zaman diğer videolarımı izleyenler biliyorlar.
Bu gözler vidalı göz olsa da yine de çekince çıkıyor değerli arkadaşlarım. O yüzden çocuklarımızı tehlikeye atmak istemediğimizden bu şekilde sağlamlaştırıyoruz. Böyle yaptığımızda asla bir daha çıkmayacak gözler. Diğerini de aynı şekilde yapacağım ve örmeye devam edeceğim. Gördüğünüz gibi gözlerimizi de takmış olduk. Evet, iki gözünü de taktık. Arkalarını sabitledik. Şimdi örmeye devam ediyoruz. 26. sıradayız. 16 sıra örmüştük 64 sık iğne olarak ve 26. sıraya geldik. 26. sıramızda 6 tane sık iğne örüp bir tane azaltacağız ve bunu 8 kere tekrarlayacağız. 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane azaltıyoruz. Artık azaltmalara geçtik. 8 kere tekrarlıyoruz. 27. sırada 2 tane sık iğne örüyorum. En başta bir tane azaltıyorum. Daha sonraki ilmekleri 5 tane örüp bir azaltarak sırayı tamamlayacağım. 2, 3, 4, 5, bir tane azaltıyorum. Bundan sonrasını 5 örüp bir azaltarak devam ediyorum. Sıranın sonunda 3 tane sık iğnem kalacak. Onu da örerek bitiriyoruz. 28. sırada 4 tane örüp bir tane azaltıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğiz. 8 kere tekrarlayacağız. 4 ördüm. Bir tane azaltıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde tekrarlıyoruz. 29. sıraya geçiyorum. 29. sırada da yine 4 örüp bir tane azaltıyorum. Aynı 28. sırada olduğu gibi yine 4 tane örüyorum. 3, 4. Bu arada içini doldurdum biraz arkadaşlar. Hem örmesi kolay olsun hem de doldurmakta daha sonra zorluk çekmeyeyim diye. 4 örüp bir azaltıyorum yine bu 29. sıramızda.
Sıra sonunda bunu 4 örüp bir azaltmayı 6 kere tekrarlayacağız bu sefer. Ve 4 tane sık iğnemiz kalacak sıra sonunda. Onları da örerek sırayı tamamlıyoruz arkadaşlar. 30. sıraya geçtim. 30. sırada yine 4 tane örüp bir tane azaltıyorum. Bu sefer 5 kere tekrarlayacağım. 3, 4, 5 kere tekrarlayacağım. 4 öreceğim, bir azaltacağım ve sonunda yine 4 tane sık iğnem kalacak sıra sonunda. Onu da örerek sırayı tamamlayacağım. 31. sıradayım. 31. sırada yine 4 tane örüp bir tane azaltıyorum ve bunu 4 kere tekrarlıyorum. 3, 4 ördüm. Bir azaltıyorum. 4 kere tekrarlayacağım ve sıra sonunda 5 tane sık iğnem kalacak. Onları da örerek sırayı tamamlıyorum. 32. ve son sıradayım. 32. sırada 3 tane örüp bir tane azaltacağım arkadaşlar. 1, 2 ve 3. 3 ördüm. Bir tane azaltıyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Yine 5 kere tekrarlayacağım. 3 örüp bir azaltmayı. Ve bu sıra bizim son sıramız. Burada ipliğimizi uzun bırakıp bitiriyoruz arkadaşlar kafayı. Evet, son sıramızı da ördüm. 3 ördüm, bir azalttım, 5 kere tekrarladım. Şimdi burada ipimi biraz uzun bırakıp kesiyorum. Çünkü dikeceğiz kafayı. Ve şimdi içini iyice dolduruyoruz arkadaşlar. Kafayı doldurduktan sonra, doldurma işlemini tamamladıktan sonra gözlerini, kaşlarını ve ağzını işleyelim.